İnsan itikadında Allah katından indirilen son kitabın Kur'an-ı Kerim olduğuna inanan insan değil midir beyler? Buna inanmayıp Mesnevi de alemlerin katından indirilme kitaptır derse bir insan, kendi yazdığı yazıya veya yazılardan oluşan kitaba da böyle der ise bu adam hala Müslüman kalır mı? Delil olarak neyi gösteriyor bakınız. Efendim Allah-u Teala diyor filan surenin falan ayetinde biz arıya da vahyettik demiyor mu? Evet. Bak şimdi kafaya, mantığa bak. Arıya vahyedecek bir böceğe de bana vahyetmeyecek olur mu? O zaman ben de insanım lan, bana niye vahyetmiyor, buna niye etmiyor, şuna niye? Alayımıza eder o zaman. Yani sen imtiyazlı mısın? Allah'ın akrabası mısın? Niye sana ediyor? Eğer şu geçerli bir gerekçeyse o zaman buna da ediyor, şuna da ediyor. Yani kim ne düşünüyorsa bunu bana Allah vahyetti desin, ortalık ana baba gününe dönsün. Buyur, işin içinden çıkalım. Bir sana niye ediyor? Ben razı değilim doğrusu, bana da et. Derim o zaman. Ya o benim elçim bitti. Hatemül Enbiya diyor. Son elçi. Son nebi. Buna da ediyor. Böyle şey mi olurmuş? Ben de yazdıklarlar bana yazdırılıyor desem Said Nursi'nin yazdığı gibi, yaptığı gibi. Ne dersiniz? Bu adam üşüttü mü ne? Kim yazdırmış ya buna, Cibril mi ne? Onu mu kastediyor demez misiniz? E ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum? Sen yazma, ben de düşünmeyeyim. Bak ben de bir sürü kitap, dergi, yazı bilmem ne yazıyorum. Hiçbirinin altına diyor muyum bunlar beni yazmıyorum, ben yaz, bana yazdırılıyor bunlar diye. Kim yazdırır adamı? Ya Cibril yazdırır, yani Allah onunla gönderir. O yazdırır yahut da sorgulamada siyasi polis yaz lan dediğimizi yaz lan öyle yazdırır. Sen söyle, sana siyasi polis yazdırdıysa diyelim ki bu tazyik altında yazdırılmış, onun için itibar etmeyelim. Yok diyorsan ki efendim Cibril yazdırdı, o zaman var tahtada noksanlık, gene itibar etmeyiz. Kim yazdırdı onu söyle. Sinekler mi yazdırdı? Ne demek bu yani? Kitabında inana inana, o da halüsinasyon hastasıydı. Fethullah da öyle. Öyle bir şeyleri var sanıyor, kendini inandırıyorlar. Ne diyor? Ayetül Kübra Risalesi diye bir risale yazmış Said Nursi Kastamonu'daki. Müritlerinden, yani şakirtlerinden, talebelerinden Marangoz Mehmet diye birine de vermiş. Zaten ev yok, park yok, avrat yok, akıl yok hesabı Anadolu lisanıyla. Sen de kalsın diye. Bir gün aklına gelmiş, onu getir demiş. Bu Şakirt Mehmet de unutmuş getirmeyi. Derken o mahallede, o Mehmet'in oturduğu Kastamonu mahallesinde yangın çıkmış. Tüm evler yanmış. Bu Ayetül Kübra Risalesi'nin bulunduğu Şakirt Nurcu Mehmet'in evi yanmamış. Öyle hiçbir şey yok, bir iz bile yok.
O zaman diyor anlaşıldı ki Risale Ayetül Kübra Risalesi neden gelmemiş? Nur Şakirdi Marangoz Mehmet'in evini çıkacak yangından korumak için gelmemiş diyor. Şimdi aynen bunu yazıyor beyler. Hafızlamışım söylüyorum. Kitaplarında da gösteririm. Soruyorum. Şöyle düşünebilen bir adamın tahtası noksan değil de benimki noksan? Kurbanınız olayım. Allah rızası için elinizi vicdanınıza koyun söyleyin. Hiç duydunuz mu bugüne kadar? İçinde Kur'an-ı Kerim, yani Allah kelamı olduğu sabit olan kitap bulunduğu için yanmayan bir ev duydunuz mu? Hayır. Yangın ne Kur'an'ı dinler, ne hadisi dinler, ne Buhari'yi, ne Müslim'i dinler mi böyle? E getirin isterseniz deneyelim. Bir şöyle tutuşturalım bakalım Kur'an'ın yazıldığı şey. Yanıyor mu yanmıyor mu? Ya o kağıt cinsi yanar tabii. Ha? Deriye de yazsan yanar. Tenekeye de yazsan atarsan o da kaynar erir gider gene yanar. E senin Risalen, Ayetül Kübra Risalesi Kur'an'dan daha mı yüce ya? Var ya bir Alevi türküsü hani, ağlama gönül ağlama sen Ali'den yüce misin diye. Senin Risalen Kur'an'dan yüce mi lan? Hiç yanmıyor ya, evleri yangından koruyor. O zaman Risalenden bol bol bastıralım anasını satayım bütün dünyaya. Ey depo sahipleri, fabrika sahipleri, ev sahipleri, bilmem ne sahipleri, gemi sahipleri ne var? Alın yirmi bin liraya hediyesi bir Ayetül Kübra Risalesi geminize koyun. Yangından korkmayın, elenseydin. Ne milyarlar, trilyarlar harcıyorsunuz dünyada yangın söndürme, köpükler, bilmem aletler, cihazlar. Çorum Belediyesi'ne bir tane yeter. Ne enayi mi Çorum Belediyesi bir sürü para veriyor bir etek kaç tane arazöz almak için. Bastırsınlar yirmi bin liraya hediyesi, alayınızı alın üstünüze koyun, tamam ateş halt etsin orada, yanaşırsa göreyim. <laughs> Yahu yahu. Yani İslam üfürük dini mi beyler? Allah rızası için yapmayın yani. Yani bunu yapanlara da müsamahayla bakmayın. Bakarsanız dininizin el, dininiz elden gidiyor. Vallahi gidiyor. Kur'an öyle söylüyor. Bakın Kur'an. Kur'an ne diyorsa onu yapın, ben benim dediğimi yapın demiyorum. Benim malım muhayyer arkadaş. Beğenmiyorsan geri getir Kur'an'ı. Kabul. Paranı da geri al. Hani esnaflıkta var ya öyle. Malına güvenmeyen verdiği malı geri almaz. Malına güvenen getir arkadaş ben herkese güle oynaya satarım onu demez mi? Kur'an'a vurun. Tutuyorsa alın, tutmuyorsa atın gitsin. Hepsi bu kadar.